Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Şimdi ters trigonometri ile ilgili çok güzel bir tane soru var. Yani olur da iki bin yirmi beş A Y T'de böyle bir şey sorulsa bence öğrencilerin yüzde doksan beşini maalesef eler. Şimdi soru bize neyi vermiş? Fx fonksiyonunu vermiş. Demiş ki arkadaş senin fx fonksiyonun arktanjant bir bölü x kare artı x artı bire eşit. Sonra ilk bize şöyle bir ipucu vermiş. Aslında soru şurasını bize ipucu vermiş. Ne yapmış? A sayısını vermiş. F bir, F iki, F üç nereye kadar? F on beşe kadar olanların toplamı. Şimdi bu tarz sorularda biz birden fazla uzun değerli bir şeyleri topluyorsak soru bize diyor ki sen bir ayar çek buraya. Bu çektiğin ayar bir örüntü olsun. Bunları taraf tarafa topladığın zaman bir şeyler birbirlerini örüntülü şekilde götürsün. Şimdi o zaman diyoruz ki ilk önce biz bu fonksiyonu bir düzenleyelim. Şimdi bu parantezin iç kısmı bir bölü x kare artı x artı bir. Ben bunu şöyle yapıyorum. bir bölü alt tarafı geldim x parantezini aldım. X parantezinde x artı bir artı bir oldu. Sonra şöyle ters yazayım ben bunu gençler. bir artı x çarpı x artı bir olsun benim payda kısmım. Şimdi bu payda kısmımdaki şu x çarpı x artı bir bana ipucu veriyor. Nereden ipucu veriyor? Konu trigonometri ve verilen fonksiyon tanjantlı bir fonksiyon. O zaman ben hemen şunu hatırlıyorum arkadaş. Ben tanjant a eksi b'nin formülünü nasıl yazıyordum? Tanjant a eksi tanjant b bölü bir artı tanjant a çarpı tanjant b şeklinde yazıyordum. Bak şimdi şurasıyla şurası veya tamamı bir artı şu ifadeyle bir artı şu ifade bana tanış geldi. Şimdi bunların farkı olan kısmı neresi? Şuranın üst katıyla şuranın üst katı. Şimdi benim bunları da benzetiyor olmam lazım. O zaman bak hemen şu paydalara bakıyorum ki arkadaş x çarpı x artı bir. Bunların farkı kaç? bir. O zaman ben üst katı şöyle yazabilir miyim? X artı bir eksi x şeklinde yazsam alt taraf pardon üst taraf yine ne olur bana? bir bölü bir artı x çarpı x artı bir. Şimdi bak sanki bu yazdığım formüle bunu çok benzettim. Sanki de çok çok benzedi. O zaman şöyle diyorum ben. Sırf soruya uyarlayabilmek için. Ben şu x artı bir ifadesine tanjant a diyeyim. Sonra ben geleyim şu x ifadesine de tanjant b diyeyim. Bak geldim yerine yazdım. Tanjant a eksi tanjant b bölü ne olur bana? bir artı tanjant b çarpı tanjant a. Bak ne yaptım? Tanjantın fark formülünü yakaladım. Yani bu soru şuna dönüştü mü? Tanjant a eksi b kısmına. Şimdi o zaman dönüyorum soruya.
Fx eşittir. Ne oldu bize? Arktanjant. Geldim şu bir bölü x kare artı x artı bir yerine artık şu ifademi yazdım. Tanjant a eksi b. Şimdi ben ne biliyorum? Ark tanjantla tanjant ard arda oldukları zaman birbirlerini yok ediyorlardı. O zaman buradan fx aslında neye eşit? A eksi b'ye. Yani buradan fx eşittir. Şimdi a'yı da bulayım. Şimdi biz arklılarda içeriyle dışarıyı yer değişince ark yok oluyordu. Tanjantlılarda da içeriyle dışarıyı yer değiştirirsem ne oluyordu? Ark geri geliyordu. Yani ben şununla şunu yerini değiştirirsem ne yakalarım buradan A ifadesini? Ark tanjant x artı bir eşittir A olarak yakalarım. Aynı şekilde geldim şununla şunun yerini değiştirdim. O zaman buradan ne yakalarım ben? Ark tanjant x'i de B olarak yakalarım. Yani bu soru aslında bana şunu sormuş. Ark tanjant x artı bir eksi ark tanjant x ifadesini sormuş. Hemen şimdi bak örüntüyü araları eksi gelecek şekilde yakaladık. Şimdi bundan sonrası kolay. Zaten zor olan kısım buralara yakalamaktı. Şimdi f biri bulalım. X yerine bir yazalım. Burası ne olsun bize? Ark tanjant iki eksi ark tanjant bir olsun. Sonra geldim x yerine iki yazdım. Burası ne oldu bana? Ark tanjant üç eksi ark tanjant iki. Sonra geldim bir de üç yazdım. Burası oldu bana ark tanjant dört eksi ark tanjant üç. Nokta nokta en son ne yazmamı istiyordu? on beş. Yazdım. Burası oldu mu bana ark tanjant on altı eksi ark tanjant on beş. Geldim bunları topladım taraf tarafa. Şimdi bak bunları taraf tarafa toplarken en başta bahsettiğimiz olayı biz yakaladık. Ark tanjant ikiler gitti. Tanjant üçler gitti. Tanjant dörtler gidecek. Bak sadeleştirme yönümü yakaladım. Ben neyi yakaladım o zaman? Artık A sayısını biliyorum. A sayısı ne? En sonda ne kaldı? Değil mi ola? En sonda ne kaldı bana? Ark tanjant on altı. Başta da ne kaldı? Ark tanjant bir. Şimdi A değerimi buldum artık. Soru benden ne istemiş? Tanjant A'yı. Geldim yazıyorum. Tanjant yazdım parantezin içine. Ark tanjant on altı eksi ark tanjant bir. Şu an benim ne yapmam lazım? Bunun değerini biliyor olmam, buluyor olmam lazım. Şimdi arklıları biz çözerken hep trigonometride ne anlatıyoruz? Arklı olan ifadelerinize birer harf söyleyin. O zaman geldim şuna Hasan'ın H'si diyeyim. Şuna da Hasan'ın nesi diyeyim? S'si diyeyim. O zaman soru benden şu an tanjant H eksi S'yi arıyor. Yani soru bana aslında diyor ki tanjant H eksi tanjant S bölü bir artı Tanjant h çarpı tanjant s'yi bul diyor. Şimdi hemen gelelim nereye yazalım? Ha bak şurada boşluk var. Düzeni böyle güzel ayarlayamadım. Şurada yazayım. Şimdi ben arktanjant on altıya ne demiştim? H mı demiştim? Dedim ki o zaman bunlar bir yerlerini değiştirsin. O zaman ne yok oldu arkadaş? Ark yok oldu. Artık ben ne biliyorum? Tanjant h ne eşit on altıya. Bak geldim burada yerine yazdım. on altı eksi ne demiştik? Arktanjant bire de s demiştik. Arktanjant bire de s dedim. Bak yerlerini değiştirdim. Ark yok oldu. O zaman buradan tanjant s'yi de ne yakaladım? bir. E geldim burada yerine yazdım. bir bölü bir artı ne oldu bana? on altı çarpı bir. Bak üst tarafım ne geldi? on beş. Alt tarafım ne geldi gençler? on yedi geldi. O zaman geldim Bursa'yı işaretledim. Bu çok güzel eleyici sorudan ne yaptım? Netimi almış oldum. Kendinize iyi bakın. Matematikle kalın. Çok ders çalışın. Hoşça kalın.